Ana. Çarşıya çıkmıştım. Evin eksiklerini görüp geleyim dedim. Lambalar falan hep patlamış.
Sen beni aptal mı sandın? Ben Azize Aslan Bey'im. Kimleri geçip gelmişim buralara? Demek gidip Şadoğlu'na Miran'ın yerini sattın ha? Bunun hesabını vereceksin Sultan.
Ana. Ben ne yaptıysam Miran'ı sağ salim kurtarmak için yaptım. Soyumuzu, evladımı kurtarmak için yaptım.
Sen evvela kendini kurtar. Kurdun dişine kan değdi mi iflah olmaz derler. Sen ne yılansın sen. Şahmaran gibi bu eve kurulmak istiyorsun ama ben daha ölmedim. Ayağına denk al.
Yeter babaanne. Allah aşkına yeter. Annem o benim. Şu evde Esma'ya, Keriman'a gösterdiğin merhameti bize göstermedin. Reva mı bu?
Hanımım.
Bugüne kadar hep bana sadık oldun Esma. Bunu da söylemekle iyi ettin. Sen Sultan'ı düşünme, ona bir şey olmaz. Yağlı ip gibi her yerden kayar gider o melun. Sen oğlanı ara bir bakayım.
Çalıyor.
Efendim anacığım.
Fırat?
Azize ana. Buyur.
Neredesin?
Beyaz Su'dayım Azize ana. Arıyoruz, daha bir şey bulamadık.
Neyi arıyorsunuz? Neyi?
Miran'ı.
Bak, elimde büyüdün Fırat. Seni torunlarından ayırmadım. Şimdi sen bana yalan söylüyorsun değil mi?
Azize ana. Azize ana bak ben...
Gel. Hemen Miran'ı sakladığın o bağ evinden al. Şadoğulları yerini öğrendi.
Öğrendi mi?
Bana soru sorma. Hemen torunumu oradan al çıkın. Benim adamlar yola çıktılar, sen de onlara yetiş hemen. Onlar ne yapacaklarını biliyorlar.
Tamam, tamam hemen gidiyorum.
Aga niye ulaşılamıyor bu telefona? Niye Of Allah'ım of. Toplanın! Toplanın hemen! Toplanın! Konağa dönüyorsunuz.
Anne. Ya abim dediğini yaparsa? Ya gerçekten Reyyan'ı kolundan tutup eve getirirse ne yapacağız?
Azat'ın Reyyan'la evlenebilmesi için önce benim cesetimi çiğnemesi lazım. Ben nefes aldığım sürece aha bu iki dünya bir araya gelir de onlar evlenemezler yarın. Bu kadar da büyük konuşuyorum.
İnşallah Handan Hanım. Gerçi artık buralarda pek hükmün okunmuyor. Ama inşallah karşılarında durursun.
Buyurun hadi.
Hanife, sen hayırdır, ne bu rahatlık, ne oluyor kızım, ne yapıyorsun?
Bundan sonra böyle Handan.
Handan. Handan mı dedi bu bana?
Senin adın Handan değil miydi?
Bak hele bak bak bak. Hareketlere bak. Kız ben seni ne yaparım biliyor musun?
Şşş, yavaş gel Handan. Sakin ol.
Ya Hanife, sen kafayı mı yedin? Kendini kapının önünde mi bulmak istiyorsun? Ne istiyorsun?
Ben bu konaktan gidersem, aha da siz ikiniz de gidersiniz.
Sen ne diyorsun be?
Diyorum ki bu sarı çıyanın yediği haltı söyleyiveririm. Şadoğlu'na ne yapılacağını bilip de sustuğunu deyiveririm Nasuha'ya.
Kız kim inanır ki sana? Hem sen nereden uyduruyorsun bunları? İftira atma millete, yok öyle bir şey.
Ödenemesi bedava Handan. Hadi deyiverelim bakalım ikimiz de kime inanacaklar. Nasuha'ya kıymetli torununun Şadoğlu adını bilerek yere düşürdüğünü bir desem var ya. Huu, gayrı gerisi tufan. E tabi susabilirim de. Ama bir şartım var.
De bakalım Hanife. De bakalım ne yapacakmışız biz. Ne istiyorsun? Para mı toprak mı ne?
Nasuha'yı.
Ne?
Bana Nasuha'yı yapacaksınız. Aha da siz ikiniz. Beni bu konağa hanım edeceksiniz. Al canım. Koyuver şuraya. Siz de kahvelerinizi soğuttunuz. Hadi için.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.